Hakan Bey, verir misin bir?
Versene. Nasıl tutmam lazım? Kaçmamı.
Şöyle şöyle tutarsanız.
Ah, çok da kafasına Anne kucağı gibi.
Sanki anne kucağı gibi.
Şöyle.
Şöyle vereyim size. Ha, 10 numara. Harika.
Zeytinburnu'ndayım. İstanbul'un merkezi diyebileceğimiz tarihi ilçelerinden, önemli ilçelerinden biri. Benim daha önce ziyaret etmediğim ama çok methini duyduğum bir yere geldim. Burası Tıbbi Bitkiler Bahçesi. Zeytinburnu sınırları içinde. Burada ayrıca turistik ve tarihi birçok nokta da var. Yani geldiğinizde ziyaret edebilirsiniz. Fakat burası gerçekten tıbbi alanda insanlık tarihinin farklı dönemlerinde kullanılan bir takım bitkilerin önemli bir bölümünün, neredeyse 1000'e yakın tür var burada. Onları gelip görmek ve incelemek açısından önemli bir yer. Uzmanlar da gelip görebilirler. İnsanlar açık burası. Hafta içi akşam saatlerine kadar, sabahtan akşama kadar gelip görülebilir. Ben Ömer Arısoy ile bir görüşme gerçekleştireceğim. Bana kısaca burayı anlatmasını rica edeceğim. Zeytinburnu Belediye Başkanı ve gelin birlikte gezelim, başlayalım turumuza. Başkan, neredeyiz şu anda? Ben ilk defa görüyorum ve çok etkileyici bir yer ama lütfen bizi izleyenlere de aktarır mısınız?
Efendim şu anda çok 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 teşekkür ederiz. Şu anda Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ndeyiz.
Evet.
Burası 2005 yılından itibaren hizmette 700 farklı tıbbi bitkinin idamesini sağlıyoruz. 700 farklı tıbbi bitkinin her dönemini kayıt altına alıyoruz. Tohumundan yaprağına, çiçeğine kadar burası kendi içinde bir vaha gibi. Bizi izleyen bütün izleyicilerimize mutlaka ziyaret etmelerini öneriyoruz. Her gün saat 9 ile 18 arası açık ve ziyareti ücretsiz.
Açık. Çok güzel. Burada ben arılar görüyorum.
Efendim horozlar var, tavuklar var, hindiler gördüm, ördekler gördüm. Başka bazı hayvanlar var. Muhtelif araştırmaların yapıldığı bir laboratuvar görüyorum. İlginç bir yer.
Burası aynı zamanda mikrokozmos, sera var.
Bir sera var arkamızda. Evet.
Bu evet, arılar elbette bal yapmaya yarar ama ayrıca buradaki bitkilerin tohumlanmasını da sağlıyor. Öyle bir tarafı var ama çocuklarla gelindiğinde bütün tabiata dair bütün unsurlardan birer şey görülsün diye hem sizin de söylediğiniz gibi hayvanlar var hem de arılar var burası. Kendi içinde bir mikrokozmos.
Şehrin neredeyse göbeği diyebileceğimiz bir yerde hakikaten çok güzel bir ziyaret alanı. Bilgilenmek açısından da önemli. Çünkü çoğumuz şehirde yaşadığımızda, ki öyle yaşıyoruz İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde, doğa hakkında çok fikrimiz olmuyor. Yani hayvanlar, kuşlar, böcekler, onların varlıklarının doğadaki önemi, bu döngünün çevrilmesindeki etkilerini bilmek lazım. O bakımdan ben burayı önemli buldum. O son dönemde bu millet bahçelerinden çokça söz ediliyor ama fonksiyonu olan bir takım yeşil alanlar da önemli. Gelip görmek lazım. Burası bence onlardan biri, bir tanesi. Ben çok beğendim.
Mango ağacımız var burada. Tropik bir çeşittir yine. Şu çiçekleri üzerinde görebiliyoruz. Bunlar bir süre sonra üzüm salkımı gibi aşağı doğru meyve oluşumunu göreceğiz. Meyve hasatı da bol miktarda yapabiliyoruz bu koşullarda.
Şu nedir?
Bu Passiflora edulis çeşidi. Bu dünyada en çok kullanılan çeşitlerden birisidir. Eczanelerde de Passiflora adlı şurupları satılır. Farklı çeşitleri var. Bunun meyvesi kullanılıyor. Yumurta büyüklüğünde mor renk olduğunda tüketiliyor. Bir de bunun yaprakları tüketilen
Bu insanların sakinleştirici
Evet.
sedatif, evet.
olarak, sedatif olarak kullandıkları şey değil mi? O mu?
Şuruplardan birisi, evet.
O mudur? Bu bitkisel kökü bu mudur yani?
Bunun meyvesi bu.
Şu mudur?
Bu değil.
Yok, şu.
Özü. Şu.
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 Şu, evet. Bunun meyvesi tüketiliyor. Taze taze yiyebiliyoruz açıp içini. Bir de yapraklarından ekstra elde edilerek şuruplar yapılan çeşidi var. O da Passiflora incarnata diye geçiyor.
Evet.
Şu çeşidimiz mesela yenilebilir bir çeşit. Bakabilirsiniz. Biber, tere karışımı bir lezzeti vardır. Latin çiçeği.
Doğrudan tüketebiliyor muyuz?
Direkt tüketebiliyorsunuz başkanım siz.
Nedir özelliği bunun?
Hakan Bey, siz de denemek ister misiniz?
Ben efendim sizin izlenimlerinizi <laughs> almış olayım.
Şimdi bu Güney Avrupa ülkelerinde çok tüketilir.
Başka.
Salatalarda özellikle.
Evet.
Küçük paketlerde satarlar. Hem yaprağı hem çiçeği tüketiliyor ayrı ayrı. Tadına bakmak isterseniz buyurun.
Anladım. Evet, teşekkür ederim.
Latin çiçeği adı.
Görsel olarak da çok güzel ama.
Evet, sarılıcı, sarkıtıcı. O çeşit şurada, etiketi şurada olması lazım.
Anladım.
Avokado ağacımız var burada. Bundan da meyve alıyoruz.
Şu mu? Yani bu da mesela tıbbi amaçla kullanılan bir şey midir avokado?
Şimdi avokadonun meyvesi zaten vitamin açısından çok kıymetli ama kozmetik açısından da çok kıymetlidir avokado.
Öyle mi?
Meyvesinden elde edilen sabit yağ kozmetikte E vitamini olarak, hücre yenileyici olarak kullanılıyor.
Şu, öyle mi avokado?
Evet, avokadonun meyvesi.
Türkiye uygun mu coğrafi olarak avokado açısından, iklim olarak?
Türkiye son yıllarda özellikle Alanya, Gazipaşa çevresinde ciddi miktarda bu çeşitlerle ilgili üretim söz konusu.
Tropikal şeyler var.
Artış oldu ve dünya piyasasında önemli bir yere gelmeye başladı bu çeşitlerde.
Şu çok ilginç Hakan Bey.
Bu nedir?
Anlatacak şimdi arkadaşımız.
Şimdi burada sucul bitkilerimiz var.
Sucul.
Evet.
Sucul, evet.
Allah Allah, çok enteresan.
Şöyle küçüklerinden alayım. Bu su sümbülü. Çok hoş da renkli çiçekleri de vardır.
Hep suda kalması gereken bir şey midir?
Evet, şu da dünyanın en küçük canlılarından birisidir. Lemna minor, su mercimeği. Bu tarz bitkileri AB ülke...
Bu da bir bitki mi? El parmağınızda.
Evet, bakın kökleri de var şurada küçük küçük.
Ha, evet, bu da bir bitki.
Evet.
Bu tarz bitkileri AB ülkeleri ve Japonya kanalizasyonlarda kullanıyorlar.
Ne için?
Suyu rafine edici, temizleyici etkisi bulunuyor.
Arıtmada efendim. Temizleyici etkisi.
Doğal makineler.
Türkiye'de bu bilinen bir şey mi? Yani yerel yönetimler bu konuya eğiliyorlar mı mesela?
Bildiğim kadarıyla pek bir çalışma yok ama Türkiye'de longoz sistemi var.
Yok.
Yani sistemi derken doğal yataklar var.
Evet.
Sucul bitkilerin varlığını sürdürdü.
Şu mu az önce gördüğümüz şey?
Evet.
Şu değil mi? Latince adı bu.
Evet.
Su sümbülü.
Hı hı. Türkiye'de de bu çeşitlerle ilgili epey kaynak bulabilirsiniz.
Yani evinizde böyle küçük bir sulu bir alan bahçenizde yaparsanız bunları kullanmak mümkün müdür?
Çeşide bağlı, mesela bunlar dona dayanıklı değil.
Hmm.
Daha böyle soğuğa dayanıklı çeşitler. Yani şu bitki dayanıklı değil ama su mercimeğe dayanıklı.
Anladım.
Su mercimeğini aynı zamanda kümes hayvanlarında da kullanıyorlar. Müthiş bir protein kaynağı.
Öyle mi? Yani tavuklar, işte hindiler.
Evet, o açıdan da tavuklar da tüketebiliyor.
Evet.
Evet, peki.
Şimdi aloe vera demin adı geçen.
Burada aloe çeşitleri var.
Bunu fakat uygulamanızı arzu ediyoruz Hakan Bey.
Allah Allah, enteresan.
Tabii. Mümkün mü elinizi uzatmanız?
Şöyle açayım.
Oldu efendim. Şimdi ne yapıyoruz? Elimize geldi.
Efendim krem gibi düşünün.
Tamam.
Tamamen doğal krem.
Çekime ben devam edeyim.
Lütfen, lütfen.
Krem gibi düşünün efendim. Evet.
Nasıl bir etkisi var bunun ten üzerinde şeyde?
Bu şimdi ilk yardım bitkisi de diyorlar. Nemlendirici etkisi de var. Yara iyileştirici etkisi de var.
Nemlendirici etkisi var. Evet.
Artı güneşin UV etkisine karşı kalkan görevi de var. Bu açıdan çok kıymetli. Artı Yara iyileştirici, ameliyat izlerini kapatıcı etkiye de sahip.
Mucizevi bir şey değil mi? Tıbbi olarak kesin bilgiler değil mi?
Tıbbi değeri, evet. Aynı zamanda yenilebiliyor da o jel. Hatta sporcu içeceklerinde de var. Aloe vera özlü içeceklerde bulunur.
Biz onu test edenlerin izlenimlerini dinlemiş olalım.
Bunu Amerika'da görmüşsünüzdür. Marketlerde içinde jeliyle satılır.
Yo, aloe vera'yı hep çok yani
Her yerde.
Devam edelim.
ürünlerde çok görüyorum.
Texas en büyük üreticisidir zaten ülke anlamında.
Evet, evet, evet.
Kozmetiklerde çok görüyorum ama bitki olarak burada öğrenmiş
Doğru.
Şurada Arap kahvesi var.
oldum.
Kafe Arabica. Size yiyebileceğiniz bir meyve vereyim.
Şurada var bir.
Başkanım şöyle şunlar üzüm gibi yeniliyor.
Bildiğimiz şeyler bunlar,
Evet.
Evet.
kahveler. Evet, teşekkürler. Başkanım daha bu konularda deneyimli olduğu için ben başkanı takip ediyorum ben.
Evet. Doyarak çıkıyor.
Şurada yine enteresan bir çeşit var bakın. İspanyol yosunu. Epifit diyorlar bunlara. Air plant ya da havai bitkiler.
Bu da bir bitki efendim. Bildiğiniz bu havadan beslenen bir bitki.
Bakın şöyle daha büyüğünü görebilirsiniz.
Bitki gibi görünmüyor. Yani böyle bir şey gibi.
Görünmüyor ama canlı bir bitki evet.
Şurada daha büyüğü de var başkanım.
Orada da bir tane var, evet.
Tayland'dan geldi, bir gönüllümüz getirdi. Bunlar ağaç kabuklarında yaşıyorlar. Yani herhangi bir toprağa bağlı değiller. Tamamen havadaki o su ve azotla beslenen bitkilerdir.
Evet. Fatih Bey, isterseniz ben tekrar alayım. Çok teşekkür ederim. Devam edelim dinlemeye. Şimdi.
Şimdi burada muzlar var. İki farklı muz var. Bakın bu yerli anamur muzu.
Hangisi yerli?
Bu çeşitler.
Şu yerli anamur muzu.
Evet. Bir de şurada kırmızı muz var. Bunun gövdesi de meyvesi de kırmızıdır. Enteresan bir çeşittir. Red banana diye geçer. Bu normal standart anamur muzu.
Son dönemde anamur muzu daha popüler olmaya başladı. Türkiye'de, değil mi?
Evet, o bölgede ciddi bir üretim yatırım söz konusu.
Ciddi bir ekonomisi var.
Önemli muz üreticilerinden biri olduk artık.
Bu da bir tür arıtıcı mı Mehmet Ali Bey?
Evet.
Şunlar yosun başkanım. Şu bitki aynı şekilde sucul bitki, su gülü ya da su marulu olarak geçiyor.
Evet.
Dikkat edin.
Bu da şöyle bir şey.
Evet. Etçil bitki var mı burada? Etçil.
Etçil yok maalesef.
Etobur yok.
Tamam. Yok.
Şu ne? Şu?
Bu da bir aloe çeşidi.
Hı. Şu şey, bunun adını biliyorum.
Japon gülü.
Japon gülü.
Hı hı.
Bu ne?
O mine çalısı diye geçiyor başkanım. Böcek uzaklaştırıcı etkiye sahip.
Ha, öyle mi?
Hı hı. Lantana camara.
Çok da, çok da güzel açmış.
Şeyde bu Akdeniz'de evet etkisi sebebiyle ya koku sebebiyle öyle bir etkisi bulunuyor.
Gerçekten öyle mi yani? Somut olarak işe yarıyor mu? Evet. Şu nedir? Çok güzel renkleri.
O begonvil.
Bildiğimiz begonvil.
Bodrum'un simgelerinden artık, evet meşhur.
Meşhur, evet. O da sıcak havayı sever, değil mi?
Sıcak hava seviyor. Ama lokasyon olarak mesela Bakırköy'de yetişiyor, Zeytinburnu'nda yetişmiyor. Enteresan bir durum var.
Allah Allah. Neden acaba? Çok ilginç. Nem seviyesi mi acaba?
Burada denedik ama tutturamadık. Adalarda çok fazla var.
Şimdi efendim laboratuvarımıza ve şeye geçiyoruz, herbaryuma geçiyoruz.
Nereye geçiyoruz? Helvaryum.
Drokların saklandığı yere geçiyoruz.
Tamam.
Buradaki 700 tıbbi bitkinin her aşamasının saklandığı, depolandığı ve zamanı geldiğinde yeniden ekildiği, tohumu, resminin saklandığı yere geçiyoruz. Buradan girelim hemen. Mehmet Ali Bey gel şuraya, önce şurayı anlat.
Şöyle örneklerini görebiliriz. Şimdi
Buradaki hakim koku ne? Güzel bir koku var burada.
şu an biberiye ağırlıkla yeni hasat yaptık bunları.
Biberiye mi?
Yani yeni kuruttuk. Aşağıda hasat edilen döneminde birçok bitkinin hasatını yapıyoruz biz aşağıdaki parsellerde.
Bunları ne yapıyorsunuz sonra?
Şu yan tarafta kurutma odamız var. Birazdan orayı da göreceğiz. Orada uygun koşullarda kurutuluyor bitki. İçeriğinde yaklaşık %60-%80 oranında nem vardı aşağıda hasat ettiğimizde. Burada o nem oranını kurutarak %8 ila 12 seviyesine indirgiyoruz. Son aşamasında paketleniyor ve burada ya resmi kurumlara, özellikle üniversitelere, enstitülere istek varsa gönderiyoruz. Herhangi bir ücret talep etmeden ya da burada satışı yapılıyor bunların.
Evet.
Makul fiyatlarda satışları da yapılıyor. Bunlar da teşhir amaçlı yine hasatını yaptığımız çeşitler.
Şu ne demiştiniz?
Bu Bitlis florasından toplanan bir çeşit, buraya kazandırdık. Eğrelti yapraklı civan perçemi diye geçiyor.
İlaç.
Civan perçemi öyle mi?
İlaç bu tabii. Çok önemli bir ilaç.
Kıymetli çeşitler. Drog demek bitkilerin ilaç olarak kullanılan ham kısımları.
Bu nedir efendim?
O çok kıymetli bir çeşit. Aspir Carthamus tinctorius.
Hmm.
Yağlık bir çeşittir. Endüstri bitkisi. Tohumları soğuk sıkımla yağ elde ediliyor. Hem yemeklik yağ olarak kullanılıyor hem biyodizel yakıt olarak da kullanılabiliyor.
Aspir değil mi bildiğin?
Evet.
Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ndeki tohum listesi burada.
Evet. Bu kısımda
Biz aşağı yukarı bunların her biri var mı burada yani?
büyük bir kısmı var.
Var.
Boş çekmeceler de bulunuyor ama büyük kısmında tohumlarımız bulunuyor. Şu kısım alfabetik olarak ilerliyor. A'dan Z'ye tohum bankamız var.
Bir çekmeceden çıkan tohum bankaları.
Derin dondurucularda da yedekliyoruz aynı şekilde. Evet.
Hint yağı ağacı.
Burada döneminde her çeşitten muhakkak tohum hasatı yapmaya çalışıyoruz. Tohum konusu bizim için çok önemli. Her ne kadar tohum aşamasında bitki gösterişsiz olsa da biz onu muhakkak sabrediyoruz ve o tohumunu alıyoruz ve onu uygun koşullarda eleyip, paketleyip, muhafaza edip resmi kurumlara resmi yazışmalarla ücretsiz olarak yine gönderiyoruz talep
Evet.
Bir tane de şey gösterebilir miyiz?
halinde. Şurada örnekler var başkanım yine.
Bir resim gösterelim.
Nedir bu?
Bunlar da herbaryumlar, yani kurutulmuş bitki örnekleri.
Herbaryum.
Bakın şu mesela 2008 yılında alınmış bir örnek. Yaklaşık 14 yıllık bir örnek. Tamamen canlılığını koruyor. Yine bunlar da teşhis amaçlı kullanılıyor özellikle. Bakın burada bir etiketi var. Burası koleksiyon bahçesi herbaryumu. Ama bunu Anadolu florasından topladığınızı düşündüğünüzde bitkinin koordinatları var. Hangi koordinatlarda toplanmış, toprak özellikleri neler, hangi tarihte toplanmış.
Kim yapıyor bu işi? Kim getiriyor bunları buraya koyuyor?
Yine ilgili fakülteler, eczacılık fakültesi yapabiliyor, fen bilimlerinden yine, orman fakülteleri yapabiliyor.
Türkiye bu konuda bilgi birikimi açısından iyi bir seviyeye ulaştı mı sizce? Yani tohumlar, bitkiler, bunların işte takibi vesairesi, kategorize edilmesi.
Türkiye'de evet tohum bankası mesela bir İzmir'de, Menemen'de var. Atalık tohumlarla ilgili önemli bir tohum bankamız var. Bir de Ankara'da çok büyük bir tohum bankamız var. Hatta yanlış bilmiyorsam Avrupa'nın ikinci büyük tohum bankası. Orada da birçok çeşidi görebiliyoruz ve tabii sadece görmek değil, sürdürülebilirliğini sağlamak da önemli. Bunu da aynı şekilde sağlayabiliyorlar.
Evet. Burası da dondurulmuş.
Şöyle
Dondurulmuş tohumlar efendim.
Kaç derecede donduruyorsun şunu?
daha şeyini görebilirsiniz burada, bakın sistematik haline.
Bakayım. Derin dondurucu mu orada var?
Evet. Familyalar şeklinde yine burada sınıflandırıyoruz.
Kaç derecede tutmak gerekir bunlar aşağı yukarı?
Bu +4 ila eksi 10 arasında bir derece oranına sahip.
Ne kadar zaman muhafaza edebiliyor?
Bunu çok uzun yıllar muhafaza edebiliyoruz.
Size burada üretilmiş kolonyayı ikram edelim efendim.
Yapılmış.
Peki efendim.
Bakın burada örneklerimiz var.
Tamamen.
Bahsedeyim.
Burası laboratuvar mı?
Evet.
Ne laboratuvar?
Demonstrasyon amaçlı kullandığımız, yani Ar-Ge değeri taşımıyor bu laboratuvarımız. Demonstrasyon amaçlı kullandığımız bir laboratuvar. Burada hem kursiyerlerimize ama özellikle stajyerlerimize uygulamalı atölyeler, eğitimler düzenliyoruz. Neler var burada? Krem yapımı, merhem yapımı, kolonya yapımı, parfüm yapımı, sabun yapımı, işte minimum temizlik ürünleri. Hepsinin burada uygulamalı örneklerini öğrencilerimiz ve kursiyerlerimiz görmüş oluyor.